Yokluğun öyle bir yakışmalı ki, süs diye takmalıyım sevdamın gerdanına. İnanmak için ona dokunmalıyım yutkundukça. Seni aramamalıyım içimin ücralarında. O gitti demeliyim, aha izi gerdanımda. Hanım evladı gibi bükülmemeli karşımda. Sanki çağrıldı da rica minnet burada. Öyle bir edayla durmalı ki karşımda. Asi sevdana inat, yokluğun kör kütük bağlanmalı yarama. Kırıp dökeceği bir şey kalmamalı kursağımda. Vahşi bir çakal gibi çökmeli uykularıma. Yokluğun öyle sahip çıkmalı ki bana, kimse konmamalı yarama. Öfkemin salyaları yokluğunda çakma bir cehennem yaratmalı ruhumda. Çürüse de azat etmemeliyim hiçbir parçanı. Beni yıkacaksan ihanetinden fazlası olmalı. Vuracağın yer daha önce kanamamış olmalı. Sevdan tenimden kurdeşen döker gibi çıkmalı. Kanım tenimi tavaf eder gibi akmalı. Öyle şık olmalı ki yaram, utanmamalıyım. Açıp açıp gösterecek kadar hayran kalmalıyım. Öyle şık olmalı ki yaram, saklamamalıyım. Sana dokunur gibi dokunmalıyım. Senin acıttığın gibi acımalıyım. Ve öfkemi kanım kadar sıcak tutmalıyım. Öyle şık olmalı ki yaram, iyileştirmeye kalkanın eceli olmalıyım. Öyle şık olmalı ki yaram, görünce korkmamalıyım. Sana dokunur gibi dokunmalıyım. Sana dokunur gibi dokunmalıyım. Sana dokunur gibi. Sana dokunur gibi dokunmalıyım.